Merhabalar değerli futbol severler. Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Transferin nabzı, transferin nabzı Futbol Plus ekranlarında atıyor. Bugün Beşiktaş'ın Gedson Fernandes transferini konuşacağız. Yanımızda sevgili Haldun Domaç var. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Sana da iyi yayınlar. Şimdi Beşiktaş e, uzun süren bekleyiş sonrası taraftarının aslında gönlünü biraz ferahlattı. Gedson Fernandes transferini resmi olarak açıklayarak.
Evet.
E, Yıldız futbolcunun bir demeci var. Galatasaray'la hiç görüşmedim ifadesinde bulundu. Gedson Fernandes'in konuşmalarını ve Beşiktaş'a transferini bir, bize biraz değerlendirebilir misin abi?
Evet. Şimdi e, tabii ki o açıklamaları e, normal karşılıyorum. E, gayet doğal. Yani sonuçta Beşiktaş'a gitmiş bir futbolcu, Beşiktaş'la anlaşmış, anlaşmış bir futbolcu olarak hani Galatasaray'la hiç görüşmedim sözü e, bir anlamda Beşiktaş taraftarına e, bir şirin ve sempatik görünmek için e, ya da işte onlarla olan bağının güçlü olduğunu anlatmak için söylenmiş bir söz olarak kabul ediyorum ben. Çünkü şöyle bir şey var. E, Galatasaray Kulübü e, eğer Fatih Terim olsaydı bence e, Gedson Fernandes'i transfer edecekti. E, ama işte menajeriyle Galatasaray Kulübü arasında yaşanan süreç e, olumsuz etkiledi bu süreci. Ama netice itibariyle e, geriye bakarak yürümemek lazım. Önünüze bakarak yürüyeceksiniz. Doğal olarak Gedson Fernandes şu andan itibaren Beşiktaş'ın futbolcusu ve Beşiktaş için oynayacak. E, artık Galatasaray'la ilgili bir defteri yok. O kapanmış bir sayfa. Öyle bakmak lazım. E, ve e, Gedson Fernandes konusunda biliyorsun Galatasaray da bir söz söylemişti. Ona karşılık söylenmiş bir, biz isteseydik alırdık türünden bir cümle e, söylemişti. Açıkçası biraz da ona verilmiş bir yanıt olarak kabul ediyorum bunu. E, Galatasaray Kulübü ile Beşiktaş Kulübü arasında bu tür e, bir git gel yaşandığı için de Gedson Fernandes e, bu cümleyi, bu açıklamayı yaptı. Şimdi bence önemli olan artık bu noktadan uzaklaşmak, tamamen Gedson Fernandes'in takıma olan katkısına bakmak, oraya yaklaşmak gerekiyor. Çünkü e, o sayfalar kapandı. Yani iki tarafta açıklamalar yapmıştı. Gedson da sayfayı kapattı böylece.
Peki e, Gedson'un Galatasaray açıklamasını nasıl yorumluyorsun abi? Şimdi Galatasaray'la hiç görüşmedim dedi. E, Beşiktaş'la sadece görüştüm ifadelerini kullandı ve okuduğum kadarıyla ben Beşiktaş'a söz verdim dedi. Aslında e, ve ben sözümden hiçbir zamana dönmem dedi. E, Galatasaray'da e, bunun yankıları çok fazla oldu. Taraftarlar tarafından eleştirildi. Gedson'un bu yaklaşımını nasıl buluyorsun abi?
Şimdi mesela Galatasaray'la hiç görüşmedim diyor. Genelde futbolcular kulüplerle çok nadiren görüşürler. Yani görüşmeleri menajerler yürütür zaten. Menajerler vasıtasıyla gelir bilgi. Doğrudur, görüşmemiştir. Kendisi görüşmemiştir. Ama menajeriyle ilgili bir ilişkili ilişki mutlaka olmuştur. Yani menajer ilişkisi söz konusu olmuştur. Yani bu tür işte hiç görüşmedim Beşiktaş'la, ben de röportajı okudum. Röportajda e, Ahmet Nur Çebi'nin kendisine e, sıcak yaklaşımının çok e, gelişinde olumlu olduğunu söyledi. E, Hatta işte yabancı sayısının fazla olmasından dolayı Rize'ye e, gidip sonra döneceğini, buna da sıcak baktığını söyledi. E, Bu iki kulüp ve oyuncu arasındaki ilişkinin sıcak e, bir noktaya geldiğini gösteriyor. Yani ben şimdi şöyle bir şey var. Yani bu noktalar bizim e, çok fazla e, ne diyeyim hani gerilmemize neden oluyor. Şimdi düşünün Gedson Fernandes'in Galatasaray e, maçındaki e, tablosunu düşünelim. İşte Galatasaray'ın dönüşünü düşünelim. Gedson Fernandes'in ya yani bu tablolar aslında bizim futbol ikliminde çok da istemediğimiz tablolar. Ama biz e, basın mensupları için e, açıkçası şöyle söyleyeyim, tırnak içinde malzeme oluyor tabii ki yani. Yoksa e, bu oyun bir oyuncu e, Galatasaray'da oynamış kiralık, gelmiş şimdi Beşiktaş'ın oyuncusu olmuş ve Beşiktaş'a, Beşiktaş taraftarına mesaj vermesi gayet doğal. Ama şunu söyleyeyim, ben yine bir kez daha söylüyorum. Fatih Terim eğer o süreçte Galatasaray'ın başında olsaydı Gedson Fernandes bir şekilde Fatih Terim'in yanına gelmek isterdi. Ee, ama bugün, yani o gün o ortam yoktu. O da Beşiktaş'tan gelen teklifin sıcaklığı, samimiyetine e, inandı ve güvendi. Sonuçta da Beşiktaşlı futbolcu oldu. Yani ben artık buralara takılmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bir süreçtir. Ee, yani oyuncuyu, oyuncuya artık şöyle bakmamız lazım. Sahaya çıkacak ve ne yapacak? Onlara bakmamız lazım. E, futbol iklimindeki yerinin ne olduğuna bakmamız lazım. Yoksa bundan sonrası e, işte e, ben işte e, sözümden dönmem. Doğru, sözünden dönmeyebilir. Gayet doğal. Orada söylediği satır arasında bir cümle var. Galatasaray'ın dışında da bana Avrupa'dan da teklifler geldi o süreçte. Ama ben Beşiktaş'a söz verdiğim için bunlara da e, kabul etmedim dedi. Yani bu oyuncunun e, kimliğini, kişiliğini ortaya koyar. Ama şu Galatasaray Beşiktaş e, arasındaki bu e, söz düellosu ki biliyorsun e, Beşiktaş da bu noktada on dokuz sıfır beşte bir açıklama yaptı.
on dokuz.
Hani bunlar e, belli bir ölçüde kaldığı sürece sempatik olabilir ama ölçüyü kaçırmamamız lazım. Sonuç itibariyle e, artık Gedson Fernandes Beşiktaş'ın oyuncusu. Artık Galatasaray'la da hiçbir ilişkisi yok. Ayrıca da Galatasaray e, Çaykur Rize maçında e, müthiş bir performans sergilemişti. Şimdi Beşiktaş taraftarı ondan bence konuşmasını değil, bu performansı, o Galatasaray maçında gösterdiği performansı diğer maçlarda da çok net bir şekilde gösterip Beşiktaş'a faydalı olmasını bekleyecektir. Ben öyle düşünüyorum.
Peki Haldun abi, şimdi biraz da saha içine inelim istiyorum. Ee, Valerien Ismael'in kendi futbol sistemi var. Bu futbol sisteminde e, Gedson Fernandes nasıl bir rol üstlenir sence?
Şimdi Gedson Fernandes e, bir kere benim gözümde bir sekiz numara, yani e, klasik bir sekiz numara. E, yani oyunun iki yönünü de oynayabilecek, teknik kapasitesi yüksek, savunmaya da dönebilen, yani çok yüksek değil ama dönebilen. Çünkü sekiz numaralar box to box oynuyorlar ama yani savunma e, aksiyonlarını altı numaralar daha yüksek yapıyor. Şimdi şöyle bir e, durum söz konusu. E, çok net bir şekilde üç dört üç ya da işte onun versiyonları üç dört iki bir, üç dört bir iki vesaire gibi bir oyun oynayacak. Şimdi Josef de Souza e, tamamen savunma aksiyonlarını üstlenecek. Yanında da e, Gedson e, oyunun geçiş tarafını e, yürütmeye çalışacak. Böyle bir durum söz konusu olacak. E, aslında kağıt üzerinde baktığında çok uyumlu bir ikili görüntüsü var. Ama unutmamak gereken bir durum daha söz konusu. Tabii e, ligde ne kadar olsa da sekiz artı üçte kalmış olsak da bir yerli dengesi dediğimiz bir olay var. Mesela Beşiktaş'ın bundan sonraki oyuncuları da e, seçerken de çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi mesela sol kenara yabancı oyuncu, sağ kenarda yabancı oyuncu, santrafor yabancı oyuncu, iki tane e, orta sahanın göbeğindeki ikili yabancı oyuncu, Rozier yabancı oyuncu, e, bir Umut var e, orada yerli olarak. Demek ki senin savunmada e, Ersin, Umut ve savunmaya bir tane daha yerli oyuncu alman lazım ya da e, Emirhan İlkhan'ı daha fazla kullanacak bir oyun şekli oluşturman lazım. Yani e, bunun da ötesinde bir e, cümle daha söyleyeyim. Ben bunu sürekli söylüyorum. Biz hep sekiz artı üç diye bakıyoruz. Hayır, sekiz artı sekiz diye bakmamız lazım. Dikkat et, e, maçlar başladığında en çok gördüğümüz olaylardan bir tanesi şu. E, o, e, hoca bir oyuncu değiştirecek, bir oyuncu değiştirecek, bir yabancıyı oyuna sokacak, bir tane yerli oyuna sokuyor, sonra yabancı sokuyor. Çünkü o yabancı yerli dengesini sağlamak için işte bu noktadan e, önemli nokta olduğunu düşündüğüm için söylüyorum, temas ediyorum. E, yani üç yerliyle hani tamam şöyle söylüyor. Ya bizde Umut var. E işte bir de e, Ersin var. E bir de Emirhan'ı oynatsak. E peki tamam, bunları çıkarttın, yerine oyuncu oynatacaksın. Demek ki senin Kenan Karaman'a da ihtiyacın var. Necip Uysal'a da ihtiyacın var. Hatta Emir Emirhan'ın dışında hatta iki üç tane daha yerli oyuncuya ihtiyacın var. Hani oyuna girdiği zaman oyundaki e, genel yapıyı bozmayacak oyuncuya ihtiyacın var. Ama kağıt üzerinde gördüğümüz şu, e, ideal bir orta saha ikilisi olarak Gedson Fernandes'le Josef de Souza o dörtlünün göbeğindeki ikili gibi görünüyor. Ha, önünde bir iki yapabilir hoca, iki bir yapabilir, Emirhan'ı kullanabilir. Onu tabii zaman içerisinde göreceğiz. Ama e, sol kenara, sol kenarda ben olsam, yani ben Beşiktaş e, şeyi olsam, sol kenarı iyi kullanabilecek bir yerli oyuncu içinde girişimde bulunurum. Ayrıca bir de yerli stopere ihtiyacı var. E, mesela Serdar Saatçı dışında da bir yerli stopere ihtiyacı var. Hep ne diyoruz? Birbirlerini yedekleyecek oyunculara ihtiyaç var.
Doğru. Aslında bu konuda belki de Abdülkerim Bardakçı'ya Beşiktaş bir yönelse hiç fena olmaz gibi duruyor ama Abdülkerim'in de adı Galatasaray ve Fenerbahçe'yle daha çok anılıyor. Bakıldığı zaman.
Evet, bütçe olarak biraz sıkıntı var. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Hani orada izleyicilerimiz biliyor diye tekrar söylemekte yarar var mı bilmiyorum ama bir hatırlatalım. otuz milyon T L teklif etti ve hemen e, bu teklif e, Konyaspor tarafından geri çevrildi. Oyuncunun e, isteği oynamasının daha yüksek olduğu yere gitmek. Yani Beşiktaş'ta oynama olasılığı daha yüksek. Yani Montero'dan bana göre daha önde bir oyuncu. Dolayısıyla orada hemen sol kenarda kendine yer bulabilir. Hemen Wellington, e, Saiss ve e, Abdülkerim gibi bir üçlü oluşabilir. Dolayısıyla Beşiktaş'ın elini yerli tercih olarak da rahatlatabilir. Diğer takımlardaki durum gitmelere bağlı. Mesela Marcao giderse Galatasaray için çok önemli bir e, alternatif olur. Çünkü Galatasaray'da da yerli dengesinde sıkıntı var. O nedenle e, Kim Min-jae giderse bir alternatif olabilir. Ama Beşiktaş'a daha e, daha hemen oturabilecek bir oyuncu görüntüsü var. Ama tabii e, bir gerçeği de söylemek lazım. E, yani özellikle burada e, önemli nokta bütçe. Yani o bütçelerle otuz milyon T L'lerle falan e, almanız mümkün değil. Yani öyle bir şey söz konusu olmaz. Çünkü kulübün ondan beklentisi beş milyon euroydu. Hadi bu çok yüksek bir bedel. üç buçuk, e, en fazla üç buçuğa gerilerler. otuz milyon iki milyon euro bile yapmıyor. Yani Fenerbahçe'nin teklifi de iki nokta altı milyon euro. Yani bundan bayağı yukarıda. Yani Beşiktaş'ın transferi yapabilmesi için üç milyon eurolara çıkması gerekiyor. Bu arada bir izleyicimiz yazmış Serdar İtalya yolcusu diye. Evet, İtalya'dan teklifi var iki tane ama ben onu söylemeye çalışıyorum. Bence Serdar da kalması <laughs> lazım demek istiyorum yani. Çünkü e, şöyle Biz hep şöyle düşünüyoruz.
İleride.
on bir oyuncu var. Aa, iki tane, üç tane de yedek var. Sorun yok. Tamam, bitti. Değil. Yani çok uzun bir maratona giriyorsunuz. Her ne kadar Türkiye'de de oynamış olsanız, yani yurt dışınız olmasa bile, Avrupa'nız olmasa bile Ziraat Türkiye Kupası var ve lig var. Lig maratonunda oynayacağınız, yani aşağı yukarı hani şöyle söyleyeyim, kabaca bir Ziraat Türkiye Kupası maratonunda yürütürseniz kırk beşin üzerinde maç oynayacaksınız demektir.
Evet.
Yani bir oyuncunun başlayıp sonuna kadar kırk beş maç oynamasını bekleyemeyiz. Yani o çok fazla iyimserlik olur. Ee, yani bir de işte tabii orta sahada bir de mesela seçenekleriniz, hani e, baktığınız zaman hani diğer oyuncuların ne olacağını bilmiyoruz.
Bir de sakatlık olabilir mesela abi.
Salih Uçan'la e, devam edecek mi? İşte Atiba mesela yabancı tercihi, Necip çok ön planda, birinci planda düşünülen oyuncu değil gibi gibi bir takım seçenekler var. Galiba bu noktaları daha iyi konuşabilmemiz için biraz şu e, transfer sezonunu tamamlamamız lazım ama transferde yapılması gerekenleri de bir yandan vurguluyoruz. E, yani ben sol kenara oyuncu transfer edilirken e, bir yerli alternatifin de ön plana çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Peki abi, Onyekuru meselesine biraz yönelmek istiyorum. Beşiktaş uzun süredir e, yıldız futbolcuyla ilgileniyor. Galatasaray'ın da ilgisinin olduğu iddia ediliyor. Buna dair ne söylemek istersin?
Ya şimdi Onyekuru e, Türkiye'de yaptığını hiçbir yerde yapamadı. Ne Olympiakos'ta ne Monaco'da hiçbir yerde yapamadı. Üç kere Galatasaray'a geldi. E, geldi gitti, geldi gitti. Şimdi şunu söyleyeyim. Hani benim aldığım bilgilere göre söylüyorum. E, Muleka Onyekuru'dan daha önde şu anda. Yani çünkü Onyekuru N'Koudou'ya daha çok benziyor. Muleka daha e, bu oyun sisteminin oyuncusu. Neden? Çünkü bu oyun sisteminde e, kenarlarda oynayan oyuncular, bir pivot santraforla kenarlarda oynayan iki oyuncunun da gole daha yakın olmasını isteyecektir e, Valerien Ismael. Valerien Ismael şöyle bir oyun tarzı benimsemiyor. Pas, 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 sonra e, gole giden nokta. Orta alanı geçerken daha çabuk geçip hemen e, forvet oyuncularının e, birlikte oluşturduğu bir hücum aksiyonunu düşünüyor. Ben Muleka'yı daha önde görüyorum. Muleka'yı alabilirlerse Muleka'yı alacaklar. Hatta orada kiralama artı e, sonrasındaki satış opsiyonunu düşünmeye çalışıyorlar. E, ama Onyekuru nasıl gelecek çok net bilmiyorum. Yani hani e, birincisinde bıraktığı, Galatasaray'da bıraktığı tadı ikincisinde bırakacak mı, üçüncüsünde bırak, bırakamadığını bırakacak mı? Yani bütün bunlar soru işareti. Hani ben olsam Muleka'yı daha öne yazarım. Çünkü Muleka'nın gol e, noktasındaki verimliliği daha yüksek.
Peki o zaman şöyle söylüyorsun abi, yani Beşiktaş'ta Onyekuru yerine Muleka transferi daha sıcak gibi geldi bana şu anda.
Ben, ben öyle biliyorum. Daha sıcak. Yani Muleka daha sıcak Onyekuru'dan. Ee, bir de üstelik yani Onyekuru ile Muleka arasındaki farka rağmen e, bütçe olarak sanki Muleka Onyekuru'ya göre bile daha e, geride, bir beş yüz bin euro, bir milyon euro.
Hmm.
Yani bu şartlar altında Muleka'nın daha önde olduğunu duymuştum. E, yani daha doğrusu aldığım bilgi o doğrultuda ama e, yani bilemiyorum tabii. Yani e, sonuç itibariyle transfer öyle parametreli bir iş ki bir anda bir başkası teklif geliyor, daha cazip bir teklif geliyor, gidiyor yani. Onun için hani ben Muleka'yı önde e, olarak biliyorum. E, Onyekuru alternatif. Alternatifler olacak zaten. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Başkanın sözleri de çok enteresandı. E, Ahmet Nur Çebi'nin. Evet, e, Cagliari'yle görüşmüyoruz dedi. Görüşmüyoruz. Ama e, şunu da ekledi. Yani bu her şey bitti anlamına da gelmiyor. Bir, e, bir anda da diyor farklı boyuta gelebiliriz diyor. Ama benim düşünceme göre Muleka'yı çok ciddi bir şekilde zorluyorlar.
Peki yavaş yavaş programın sonlarına doğru geliyoruz abi. Bir de forvet transferine değinmek istiyorum seninle. Weghorst transferi var Beşiktaş'ın gündeminde çok fazla. Bu transferi biraz bize değerlendirebilir misin?
Şimdi Weghorst'un kalitesini tartışmaya gerek yok. Yani çok kaliteli bir oyuncu, çok kaliteli bir santrofor. Yani Hollanda milli takımıyla Dünya Kupası kadrosunda olan bir santrofor için söylenecek fazla bir şey yok. Eğer Galatasaray e, alabilecek durumdaysa, e, Beşiktaş e, al, özür dilerim alabilecek durumdaysa bence alması çok çok e, önemli, çok değerli. E, ama e, kolay olmadığını düşünüyorum. Yani kolay olmadığını, hani diyeceksiniz ki ya zaten kolay olmadığı belli oluyor. Ama şöyle söyleyeyim, oyuncu e, son ana kadar Avrupa'daki beş majör ligdeki her, her alternatifi zorlamaya çalışıyor. Beşiktaş'ın zamanı var, sıkıntısı yok. Ama zamanı var dediğim şu, çünkü Beşiktaş'ın Avrupa'sı olmadığı için santraforunu şeyde kullanacak, doğrudan doğruya hedefli kullanacak. E, Süper Lig hedefli. Onun için yani ben e, Weghorst konusu olursa mükemmel olur. Şu anda Weghorst'ta durum ne dersen yüzde elliden daha fazla bir ihtimal söyleyemiyorum. Çünkü oyuncu arayış içerisinde.
Hmm.
Ancak ve ancak bulamazsa, bulamazsa o zaman Beşiktaş'ı tercih edecek gibi geliyor bana.
Pekala. Bu arada e, Larin'le alakalı şimdi Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin sözlerine dair küçük bir anekdot söyledin abi. Ben buradan şunu anladım. Larin Avrupa'da birçok takımla görüşmeler yapacak ama mali şartlarda anlaşmadığı takdirde Beşiktaş'a bir geri dönüş yapabilir.
Böyle yorumlayabilir miyiz söylemleri?
E, yani ben e, şöyle biliyorsun, başkanın genelde çok keskin sözleri var. Yani çok keskin cümleler kullanıyor. Yani istemiyor, şunu verdik, kabul ederse gelsin, etmezse gitsin falan gibi şeyler söylüyor biliyorsun.
Hı.
E, bu noktada şimdi e, son o cümlenin içerisinde görüşmelerimiz devam etmiyor. Ama ama dedi e, yani bu e, süreç içerisinde farklı noktaya gelebilir demek. Yani anladığım kadarıyla biz ona bir teklifte bulunduk ve defteri kapattık. O teklife sıcak bakarak geri dönerse e, neden olmasın gibi anladım ben. Yani neden olmasın?
Hı.
Çünkü e, bir de e, oynatmak istediği gör, e, oyun anlayışına uygun bir yapı sergiliyor çünkü Kalbi.
Evet. O zaman abi yavaş yavaş istersen programımızın sonlarına doğru gelelim. Eklemek istediğin farklı bir şey varsa seve seve izleyicilerimiz de izliyor şu anda.
Çok, çok teşekkür ederim. E, iyi yayınlar diliyorum. E, yani bakıyorum yorum yazanlara da teşekkür ederiz.
Pekala abi, tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kal.